Ankara'dan selamlar, sevgiler olsun herkese. Şu anda Ankara'nın en işlek yerinde Ulus'tayım. Ee, sizlerle çok güzel bir şeyi paylaşmak istiyorum. Ankara'nın Ulus'unun simgesi olan e, Zafer Anıtı'nın önündeyim. Bakın insanların da ilgisi çok büyük. Sürekli resimler çektiriyorlar, çocuklarına çektiriyorlar. Zafer Anıtı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında, bakın bin dokuz yüz yirmi yedi yılında e, Kurtuluş Savaşı kahramanlarına bir armağan olarak yapılmıştır. Mimarları Türk ve Alman karışıktır ve bronzdan ve anzelit taşından yapılmıştır. Ee, bakın burada çok güzel Atatürk'ün, bakın şey Atatürk'ün üstte atta hedeflerini gösteren bir resim ve top taşıyan, tüfek taşıyan önde e, o savaşlarda, o dönemdeki savaşta tüfek taşı, e, top taşıyan insanlar. Şimdi göstereceğim size. Evet, kadınlarımız galiba, kadınlarımız kadın olarak gördüm. Tüfek taşıyor, bakın şalvarlı, evet, kadınlarımız ve ufku kontrol eden ve odakları tespit eden askerlerimiz burada, bakın askerlerimiz burada, bakın askerlerimiz hedefi kontrol ediyorlar. Savaş noktalarını tespit eden askerlerimiz burada ve muhteşem, çok büyük bir anıt. Gerçekten çok güzel bir anıt. Ankara'nın simgesi ve Ankara'nın en işlek caddesi. Ee, burada da bakın yazıları sizlere, sizlerle paylaşıyorum. Artık sine-i millete bir ferdi mücahit olarak çalışacağım diyor Erzurum Kongresi'nde. Artık milletin gönlünde savaşçı bir birey olarak çalışacağım. Evet diyor yine. Ee, bakın bu şekilde. Bakın Zafer Abidesi. Türk milleti muzaffer istihlas ve istiklal cidalini ve muazzam asrı inkılabatını en manidar bir remz ile en iyi ifade edecek şekli yukarıdaki hakiki timsalde bulur diyor. Evet, Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk milleti Kurtuluş ve Bağımsızlık Mücadelesi zaferinin sonucunu ve çok büyük bir modern devrimlerini e, en anlamlı